Murat. Murat gerçekten istemeden oldu.
Tamam sevgilim. Olabilir. Bırak sen. Bırak şimdi elini kesersin. Nazlı. Gül gelir halleder şimdi. Bırak.
Güle gerek yok, ben hallederim.
Nazlı lütfen.
Murat gerçekten özür dilerim. Ben istemeden bir anda çarptım.
Biliyorum. İsteyerek böyle bir şeyi niçin yapsın ki zaten? Sorun yok. Hem ben yaptırırım onu. Üzme kendini. Ha Gül, gel sen böyle. Süpürgeyi alıp da şu cam kırıklarını bir temizler misin lütfen?
Tabii ben hemen hallediyorum.
Gel. Sadece bir kazaydı. Tamam artık. Kazaydı sadece. Üzme kendini.
Biliyorum Murat. Da çok kötü hissettim kendimi.
Tamam anlıyorum. Ama kazaydı. Bu kadar büyütme lütfen.
Biz ona saygısızlık yapmıyoruz değil mi?
Cemre'ye mi? Neden böyle bir şey düşündük ki?
Ne bileyim düşündüm işte. Yani haksızlık da yapmıyoruz değil mi?
Yapmıyoruz hayatım. Biz kimseye haksızlık da saygısızlık da yapmıyoruz. Biz birbirimizi seviyoruz Nazlı. Ya birini severek nasıl başka birisine haksızlık yapmış olabilirsin ki?
Orası öyle tabii. Ne bileyim. Bu oda. Sonra bu ev. Hatta sen.
Bir zamanlar her şey onundu. Her şeyi onun elinden almış gibi hissediyorum. Sanki bizi görse kırılacakmış gibi.
Bak Nazlı. Cemre ona ait olan her şeye çok iyi baktı. Ama daha fazlası için ömrü vefa etmedi. Ne yazık ki. Sen ondan kalan her şeye hiç kimsenin bakmayacağı kadar iyi baktın. Bakıyorsun da. Zeynep'e mesela. Ya tanımayan biri görse onun annesi olmadığına asla inanmaz. Bak, Cemre eğer bizi görüyorsa senin için hissedeceği tek şey minnettarlık olurdu. Emin ol. Ben Cemre'yi tanıyorum. Öyle hissederdi. Onun için sözüme güven olur mu?
Ben yine de senden bir şey isteyeceğim Murat.
Ne istersen.
Ziyaret edelim mi? Cemre'yi. Yani ben mezarına gitmek istiyorum. Gidelim mi?
Olur. Ben de çok isterim. Üzme artık kendini.
Tamam. Ben hazırım. Çıkalım mı?
Çıkalım. Nazlı. Gel. Hadi gidelim.
Yusuf dede, biliyor musun bir sürü yeni resim okuyabiliyorum.
Aferin Zeynep'ime benim.
Aa, anne, baba.
Bir sürü yeni şey öğrendim biliyor musunuz?
Öyle mi? Anlat bakalım neler öğrendin.
Senin adını, sonra babamın adını. Senin adını okuyabiliyordum ama azıcık daha güzel okuyorum.
Aferin benim bir tane.
Her gün yeni şeyler öğreniyor.
Siz nereye gidiyorsunuz anne?
Biraz işlerimiz var bir tane. Onu halledip döneceğiz.
Ben de geleceğim.
Hani seninle çiçeklere su verecektik bugün?
Ben annemlerle gideceğim.
Ama bizim işimiz biraz acele.
Olsun. Ben hazırım ki.
Ama bir tanem sen okuldan geldin şimdi çok yorgunsun. Yani dinlenmen lazım. Hem biz de o sırada hemen işimizi halleder döneriz ha?
Tamam. O zaman bana dondurma alın.
Tamam, kızımıza en güzel dondurmayı alacağız gelirken. Hadi bakalım yürü bakalım Hatice teyzenin yanına.
Hadi bak. Benim buna bakmam lazım.
Hayırdır kızım? Bir sıkıntı mı var?
Yok Yusuf abi. Yani nikahtan önce Cemre Hanım mezarını ziyaret edelim dedik.
Bu güzel. Eli boş gitme o zaman. Gel sana pide vereyim. Onları ekersin toprağa. Hadi gel beraber seçelim.
Olur, geldim.
Siz benim gönderdiğim notlara göre hareket edin. Sonra üzerine konuşuruz. Hı hı. Tamam, görüşürüz. Bunlar ne için?
Yusuf abinin fikriydi. Ekelim diye.
Çok iyi düşünmüşsün abi, sağ ol. Hadi abi görüşürüz.
Hadi sağlıcakla gidin.